Yavru kazlar buraya gelmişler. Hay yavrularım benim. Annesi çok mu küçük mü senin yavruların? Şunlar da kardeşleri herhalde. Şu ikisi, onlar büyük ilk şeyler olabilir. Hay ufaklıklara bak. Hay yavrum benim. Korktunuz mu siz çok? Şu ortada olan yavrulardan büyük olan biraz diğerlerinden daha iri. Artık diğer kazlar mı dövdüler, ne yaptılarsa yavrumları. Onu yani çökmüş bir şey yaptı. Eve aldım. 1-2 saat dinlendi etti. Nefes alışları falan kötüydü. Sonradan toparladı yavrum benim. Ama bıraksaydım eğer gümbürtüye gidebilirdi. Hala ortada gidiyor. Apar arkadaymış o. Onu da şeyden ayırt ediyorum. Diğerlerinden daha iriydi o. Video çekeyim diye rahatlarını da bozdum ama orada. Huu. Bunlar da gölgeye kaçmışlar hep burada. Siz gölgeye mi kaçtınız ha? Yeşilliklere mi kaçtınız buraya? Ha? Hay yavrum benim, düzenleri bozuldu. Annesi nasıl korur onları? Bu dutla incirin altı gölge alıyor. Çok sıcak hava. Buraya kaçıyorlar öyle. Hay yavrumlar orada gidiyorlar. Sen şunlar da, şu aradakiler falan da hep yavru ama artık koca kaz oldu onlar tabi. Ötekiler çok küçük onlar tabi. Çok sonra çıktı değil mi? Annesi 3 ay yattı resmen kuluçkada. Onları zor bela ikinci turda yumurtladı çıkarttı. Ötekiler yukarıdalar. Yukarıya da gideceğim aslında şimdi ama. Onlar da yukarıda çamların altında çoğunluğu öyle. Gölgeyi arıyor tabi hayvanlar. Sıcağı şey yapmıyorlar. Kuzum. Ha şu içeridelermiş, oradan çıkıyorlar. Orası da gölge ya. Tavukların kümesi. <laughs> Pekin ördekleri de buranın altı gölge. <laughs> Yavrum benim. Bunlar da yakında yumurtlamaya başlarlar herhalde. Çiftleşiyorlar çünkü bir erkek üç dişi oldukları için. Bak şimdi kapıdan çıkacak o iki tanesi işte, o da annesi bayağı uzun süre ikinci kez yumurtlamıştı. O iki yavru çıkartabildi. Üç yumurta yumurtlamış sonradan. Onlar da büyüdüler maşallah. Ama onlar tabii fark etti, bayağı büyüdüler gene. Bir ayı geçti onlar. Helal olsun o annesine tabii. O kadar uzun süre ikinci tur kuluçkada yatmak bilmem ne. Zor işleri. Peki ha diğerleri buradaymış. <laughs> Şu camların altında bunlar da. Kuzumlar.
Artık gölgeye hayvanlar ne yapsınlar yani. Suların başında ya da gölgede şu artık bir iki ay böyle çekecekler burada, yapacak bir şey yok. Sıcakta.